Sabah namazı vakti selamlar. Niksar'ın bütün çocuklarına, küçüklerine, büyüklerine hepsine kucak dolusu selamlar. Evet, sabah namazını kıldıktan sonra geliyoruz, koşumuzu yapıyoruz ve burada şınavımızı çekiyoruz, yarışımızı yapıyoruz ve şu anda da geldik. Bugün bir Fatih var yanımda. Evet, ilk şınav ben çekeyim, sonra Fatih çekecek.
Tamam Mustafa abi sen çek.
Bismillah. 2, 3, 8, 9, 11, 2, 4, 8, 9, 20. Evet, 20 tane yeter sabah sabah.
Zaten öyle Mustafa abi.
Evet Fatih, teşekkür ederiz.
Ben de bir 20 tane çekeyim.
Evet, bakalım Fatih 20 tane çekebilecek mi sabah sabah? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tamam. <laughs> Çok iyi Fatih.
Aa, buralarım ağrıyor hala, ondan birazcık zorlandım.
Evet. Hamlamışsın. Yeni başladık çünkü bu yarışmalara.
Aa, buralarım ağrıyor.
Evet, bu güzel sahadan kucak dolusu selamlar. Güzel Niksar'ımızdan. Hoşça kalın, sağlıklı kalın arkadaşlar. Evet, bugünün tek yarışmacısı Fatih. Hem şınav hem koşu tek galibi Fatih. O yüzden ödülü Fatih alıyor. Tek kişinin gelmesi, tek kişi olarak geldiği için bugün 50 TL Fatih'in.
Teşekkür ederim Mustafa abi.
Evet. Ben de teşekkür ederim sabahleyin benimle birlikte geldiğin için.
Rica ederim, ne demek Mustafa abi.
Evet, bugün motor...
Uyanabildiğim her sürece gelirim.
Hadi bakayım. Şu kübayı bir çalıştır bakayım. İyi çalışıyor muymuş?
Anahtar değil mi?
Bir test et bakayım. Anahtar üstünde.
Ha, üstünde.
Hadi bakayım. Kaskı takaydın önce.
Takacağım onu.
Hadi bakayım, kaskı tak.
Aldım.
Güvenliğimiz olsun. Okulun arkasından dolanabilirsin bugün.
Tamam Mustafa abi.
Tamam. Hadi bakayım.
Hızla dengeyi kaçırmamaya bak.
Efendim?
Dengeli hız yap.
Ha, tamam Mustafa abi.
Hadi bakayım. Evet, sabah namazından sonra bu kardeşlerimiz de spor yapıyorlar. Böyle yürüyüş yapıyorlar. Bu çok güzel. Sağlık için gerçekten güzel. Maşallah. Bu da Fatih'imiz. Her sabah namazına kalkıyor. Benimle birlikte geliyor. Genellikle beni o çağırıyor. Güzel bir şey oldu böyle. Fatih çok iyi maşallah. Aferin.
Evet, böylece sabah namazına bütün Niksar'ın çocuklarını davet ediyorum. Bence gelsinler, böyle etkinliklerimiz çok güzel. Sabah namazımızı kılıyoruz, sevabımızı alıyoruz. Sonra çok eğlenceli zaman geçirici etkinliklerimiz var. Böyle koşularımız, şınavlarımız, motor sürmelerimiz hepsi çok iyi. Bütün çocuklarımızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun.